Matia Ahmet Minguzzi'yi katledenler ve onlara yardım edenlerin yargılamaları devam ediyor. Dün ikinci duruşma vardı. Ahmet'in ailesi ve onlara destek verenler adliyeyi doldurdu, ekranlara getirdik. Ama katillerin pişkin yakını da boş durmadı. Aileyi yine tehdit etti biri. Tehdit eden kişinin bu kez katilin kız arkadaşı olduğu öne sürülüyor. Anne Yasemin Minguzzi tehditlere cevap verdi.
Mücadeleye devam, hiç durmayacağım zaten. Bunu en başından beri söylüyorum.
Mesajı net, açık ve anlamlı. Anne Yasemin Minguzzi, oğlunun katillerinin yargılandığı davanın ikinci duruşmasından sonra aileyi tehdit edenlere bu cümlelerle seslendi.
İnlerine ineceğiz.
İkinci duruşma henüz bitmişti ve daha biter bitmez sosyal medyadan kendisini katillerden birinin kız arkadaşı olarak tanıtan kişi dalga geçer gibi paylaşımlar yapmaya başladı. Bu da yetmezmiş gibi o paylaşımlarda bir de tehdit mesajları vardı.
Daha önce de benzer paylaşım yapılmıştı. Aileyi tehdit eden yedi kişi tutuklanmıştı. beşi ise on sekiz yaşından küçüktü.
Ben çok az şey biliyorum bununla ilgili. Öyle bir, bir şeyler paylaşıyormuş ama ben onun alındığını düşünüyorum. Yani diğer iki şahısla beraber alındı diye biliyorum.
Minguzzi ailesi ikinci duruşmada adliye koridoru ve bahçesindeki destekten de memnun.
Ee, yine her zamanki gibi destek yoğundu. Ee, zaten salondan, mahkeme salonundan onların sesini e, duyunca da böyle e, ağlıyorum ama ya mutluluktan. Çünkü güç veriyorlar onlar bana. E, duruşma güzel geçti. E, çünkü şu açıdan bir dahaki sefere onlar gelecekler. O caniler gelecekler. Ayrıca diğer e, yakalanan iki e, şahıs da duruşmaya gelecek. Dördü de gelecek yani yirmi Haziran'da.
yirmi Haziran'daki duruşmanınsa yüz yüze olmasını istiyorlar.
Ben her zaman yüz yüze olmasından yanayım. Yani öyle olmalı. Yani biz buradan kalkıp gidiyoruz, onlar da oradan kalkıp gelsinler.
Neredeyse gelsinler.
Evet, evet. O kalabalık işte ses çıkarıyor ya hani, yani onlardan da korksunlar istiyorum. Yani işin bir de o tarafı var.